Selamlar arkadaşlar, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizin için soru seçmedim. Sorunun yerine güzel bir pratik kazandıracağım size. Güzel bir formül hatırlatacağım arkadaşlar. Belki de çoğunuzun karşısına bu formül hiç çıkmamıştır. Ama arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın dağıtmış olduğu 4 dörtlük AYT matematik test kitabında direkt bununla ilgili bir soru var. O yüzden sınavda çıkmaz deyip geçiştirmemek gerekiyor. Neticede arkadaşlar Milli Eğitim'in dağıtmış olduğu kitabın içerisinde bu kalıp var. O yüzden bunun pratiğini öğrenirseniz çok basit bir soruya dönüşüyor. Pratiğini eğer öğrenmezseniz, pratiğini diyelim ki unuttunuz diyelim. O zaman da değişken değiştirme yöntemiyle arkadaşlar sorunun çözümüne gidebiliyorsunuz. Şimdi hemen kazanıma geçmek istiyorum arkadaşlar. Sıfırdan m'e fx bölü fx artı fm eksi x dx ifadesi direkt arkadaşlar m bölü 2'ye eşittir. Bakın burası önemli. Sıfırdan m'e olacak. Fx bölü fx artı fm eksi x dx eşittir arkadaşlar. M bölü 2'dir. Küçük bir örnek vereyim size şurada. Hemen şöyle yapalım. İntegral sıfırdan 10'a fx bölü fx artı f10 eksi x dx olsun arkadaşlar. Bunun sonucu neye eşitmiş? Direkt arkadaşlar 10 bölü 2'den 5'e eşitmiş diyebiliriz. Şimdi kazanımı verdim. Pratiğimi verdim daha doğrusu arkadaşlar. Bunu gördünüz. Şimdi de nereden geldiğini görelim arkadaşlar. Yani bunun ispatını yapmaya çalışalım beraber. Yine oradan da bir şeyler öğreneceğinizi düşünüyorum. İsterseniz ispatıyla uğraşmak istemeyenler direkt burada formülü alıp videoyu kapatabilir. Ama arkadaşlar biz şimdi ispatını yaparken de aslında değişken değiştirme yöntemini kullanacağımız için videonun devamı da sizin için faydalı olacaktır. Hemen o zaman arkadaşlar ispatıma geçmek istiyorum. Sıfırdan m'e fx bölü fx artı fm eksi x dx ifadesine büyük A desek. Şöyle başlayalım. Sıfırdan m'e fx bölü fx artı fm eksi x arkadaşlar ne diyelim? Büyük A diyelim. Şimdi buradaki m eksi x'e u demek istiyorum. M eksi x u ise her iki tarafın kendi değişkenine göre türevini alırsak, yani sol tarafı x değişkenine göre, sağ tarafı u değişkenine göre, hatta diferansiyelini alacağız tabii ki de, eksi dx eşittir du olmuş olur. Arkadaşlar burada x gördüğüm yere de x eşitliğin sağ tarafını u'yu sol tarafına atarsam x gördüğüm yere de ne yazabilirim? M eksi u yazabilirim arkadaşlar. Şimdi o zaman değişken değiştirmeye başlıyorum. Sıfırdan m'e demişti. Sınırları da değiştirelim. Buradaki x gördüğümüz yere 0 yazarsak alt sınırımız ne olmuş olur? Hemen arkadaşlar şöyle yapıyorum. M olmuş oldu. Buradaki x gördüğüm yere m yazarsam m eksi m'den üst sınırım da 0 olmuş oldu. X gördüğüm yere m eksi u yazıyorum arkadaşlar. F içerisinde m eksi u oldu. Bölü f içerisinde m eksi u artı buraya zaten ne demiştik? U demiştik.
Fu oldu. Dx yerine de arkadaşlar eksiyi karşıya atarsam eksi du yazacağım. Eksiyi de şuraya alalım. Du olsun. Arkadaşlar buradan sonra şunu yapacağım. İntegralde sınırları değiştirdiğiniz zaman integraliniz işaret değiştirirdi. O zaman buradan devam edelim. Eşittir diyorum. Buradaki eksi sınırlarımı değiştirsin. İntegral arkadaşlar sıfırdan m'e f m eksi u bölü f m eksi u çarpı artı özür diliyorum fu du olmuş oldu. Şimdi burada u gördüğüm yere tekrar x yazabilirim. Bakın tekrar buraya x yazarsam arkadaşlar ne elde etmiş olurum? İntegral sıfırdan m'e, yani u eşittir x değişkeni yapsam tekrar yine aynı sınırları aynı sonucu elde edeceğimden tekrar bu fonksiyonu şöyle düzenlemiş oluyorum o zaman. F m eksi x bölü f m eksi x artı fx dx olmuş oldu. Yani aslında tekrar u eşittir x dönüşümü yapmış oldum. Şimdi arkadaşlar biz buraya nereden geldik? Sıfırdan m'e fx bölü fx artı fm eksi x dx'ten geldik. Buna a demiştik. O zaman sıfırdan m'e fm eksi x bölü fm eksi x artı fx de a eşit olacaktır. Şimdi bunları taraf tarafa toplarsam arkadaşlar, taraf tarafa topladığım zaman bakın ne elde etmiş oldum. Sıfırdan m'e fx bölü fx artı fm eksi x dx artı sıfırdan m'e fm eksi x bölü fm eksi x artı fx dx eşittir 2a gelmiş oldu. Arkadaşlar integralde sınırlar aynı olursa aynı integral altında ben bunları toplayabiliyordum. Paydalar zaten birbirine eşit fark ettiyseniz payları toplarsam fx artı fm eksi x bölü fx artı fm eksi x gelecektir ki bunları sadeleştirdiğim zaman aslında bu integral sıfırdan m'e 1 dx olmuş oldu. O da eşittir arkadaşlar 2a olmuş oldu. Şimdi 1'in integrali nedir? X'tir. X sınırlarım sıfırdan m'e. X gördüğüm yere m yazarsam arkadaşlar m eşittir 2a olmuş oldu. 2'yi de karşıya bölü olarak atarsanız a eşittir m bölü 2 gelmiş olur. Yani bu ifade direkt m bölü 2'ye eşit olacakmış diyebiliriz arkadaşlar. Bir örnek daha verip olayı bir kapatıyorum. İntegral sıfırdan 5'e fx bölü fx artı f5 eksi x dx dese bunun sonucu direkt neye eşit olacakmış? 5 bölü 2'ye eşit olacakmış diyebiliriz. Güzel bir pratikti arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.